Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle bir duyuru videosuna hoş geldiniz. Yani bugün sizlerle bir duyuru videosu çekeceğim. Bu duyurunun ama asıl amacı Survival'ı bitirmek. Ki Survival'ı bitirmek gibi bir şey olmadı ama yani final olmadı ama yani ne yapalım? Böyle olacakmış demek ki. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim bir survival'ım var. Yani çektiğim kanalın herhalde ilk videolarında biri o. Ki herhalde o. Arkadaşlar, ben videolarda dediğim gibi ben bu şeyi survival'ı erken bitiririm dedim. Niye erken bitiririm dedim? Arkadaşlar çünkü hem okul başladı. Aslında okul başlamayla önemli değil. Okul başlasa hiçbir şey çekemem. O, okul o ayrı bir şey, tamam, çekeceğim illaki bir şeyler. Yani kanal kurduysam çekmek lazım değil mi yani? Neyse. Arkadaşlar niye çekmek? Şimdi hem bir sekiz falan geldi. bir sekizde daha güzel şeyler eklenmiş, community falan. Bayağı iyi şeyler eklenmiş. Onun için ben de diyorum ki bunu bir bitirelim, daha oynamayalım. bir sekiz çok güzel olmuş. Onu oynayalım diyorum. Ee, aslında ben bu duyuruyu şeyde yapacaktım. Ee, neyde yapacaktım? Ee, normal server map'inde yapacaktım. Ama olmadı. Server açılmadı. Arkadaşlar kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Bu kadar. Ee, bu final olacak bu bölümde. İşte. Normalde beş altıncı bölümde olurdu ama dediğim gibi hem oyun çekmek istiyorum ama survival düşünüyorum. Hep ben de gidip hep yani Sky Survival falan seri başladım. Onlar gelmeyecek. Buradan diyeyim. Euro Truck arkadaşlar, ee, Euro Truck gelecek. Ama ben çekmeyeceğim. Ahmet çekecek. Yani çekerse o da, çekebilirse. Öyle. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben diyeceğim bu kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.